Slowly kisses passing by the river.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Limbo'nun 3. ve son bölümüyle karşınızdayım. Hatırlıyorsanız en son burada kalmıştık. Nasıl yapacağımızı bilmiyorduk. Daha doğrusu az çok biliyorduk. Işığı kapatınca gidiyordu. Bunu şu ortaya bir yere çeksem buradan atlayabilir miyim acaba? Buradan iki tarafa da atlasam aslında açılır açılmaz. Evet, buradan çıkabiliyorum. Buradan da şuraya atlayabiliyorsam açılır açılmaz. Buradan oraya atlayıp olmadı. Tekrar. Yine olmadı. Heh, şimdi yaptık. Kolla alakalı bir şey var herhalde. Çekmemeli miydik ya? Puh, ananı sik. Evet, şu an ipi atladım. Kutunun da dönmesini bekliyorum. Çünkü yerler elektrik olduğu için oraya çıkacağım. Kutunun üstünden gideceğiz herhalde. Yani anladığım kadarıyla öyle olacak. <clears throat> Ne, burada ne yapacağız? Hoppa. Buradan kayarak gitsek. Tersine kaydık ama olsun. Buradan atlayalım. Bunu çevirdiğimizde kutuyla beraber gideceğiz herhalde. Aynen, kutuyu şuraya ileri koyacağız. Amına koyayım ya. Hop, biraz erken davrandık. Bu sefer oldu. Kelebek var lan. Hop. Tutamadık. Kelebeği tutamıyormuş.
Aha. Ananı sik. Bok var gibi geri döneceğiz ya. Şimdi oldu mu? Ama kafamızda şey var. Oo, biz nereye geldik lan? Soldaki merdivene de çıkamıyoruz. Hı hı. Şuradan devam edeceğiz herhalde. Başka çaremiz kalmadı. Geri dönüp merdivene çıkabilir miyiz bilmiyorum ama de şu an şahsen onu denemek istemiyorum. Olacağını da zannetmiyorum. Ha, burada merdiven var zaten. Ha, tersine gidiyor. Çarklar tersine dönünce rahat bir şekilde çıktık. Ama burada ne bok yiyeceğiz. Önemli olan o. Ha, şimdi olacak. Tamam. Tamam, şimdi oldu ya. Hop. Bu sefer oldu gibi. Heh, vallahi yaptık. Oo, karanlık olmaya başladı.
İyi yırttım. Elektrik mi varmış orada ya? Araba yetişene kadar 10 kere geçerim buradan. Ay ananı sikeyim, taş gibi ya. Hop. Oldu bu sefer. Bunu aşağı atsak, onun üstüne basarak geçsek. Şu an bana mantıklı o geldi. Hı. Tamam. Zemindekini de indireceğiz, tepedekini de. Bak bu siyah duman vermeye başladı. Bunu patlattık. Diğeriyle ilgili bir sıkıntımız yok zaten. Sık oraya amına koyayım. Çok da der.
Bu elektrikli değildir herhalde. Hı, o kadar da acımaz değilsinizdir yani. Aklıma bir fikir geldi. Bu kutu aşağı düşmeden ben diğerine yetişirsem. Şuradan yukarı çıksam. O kutu benimle beraber gelmez mi mantıken? Onu da burada tutarım. Zeka fışkırıyor ya. <clears throat> O basınca bu da mı yukarı kalkıyor? Burada merdiven var. Ha, düştü. Aynı şekilde yapacağız. Bunu buradan atlayacağız. Yukarı çıkacağız. O tık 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 öterken gidip şey yapacağız. Diğerini alacağız. Kutuyu. Sonra bir daha mı tekrarlayacağız? Deneyelim. Aynen o açılıyor. Aklımda fikir var ama deneyeceğim. Direkt kutunun üstüne çıksam kutu yukarı kalkmıyor mu zaten? Vallahi işe yaradı ha. Başka türlü yani yukarı çıkma ihtimalimiz yok çünkü. Bulamadım yani en azından varsa da. Şuna bir gözüksek. Hadi be. Kutuyu indirecektim ne güzel. Göster vurduk. Şu asansörle şunun arkasına geçebiliriz diye düşünüyorum ben. Büyük ihtimalle geçilir ya. Biraz dikkat edelim. Bir adım bir adım böyle yavaş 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 yavaş. Tamam, o kadar yeterli.
Hop. Vallahi geçtik ha. Easter egg gibi bir şey vardır bence burada diye umuyorum. Oh be. Buradan geçiremeyeceğiz herhalde. Nasıl geçeceğiz buradan? İmkansız oradan geçirmek. Bir yerde geri alacağız büyük ihtimalle. Bakalım. Bunun gibi daha şey yukarı aşağı yukarı aşağı yapacağız herhalde. Gelecek. O da gelecek. Bu arada aşağı doğru aşağı basınca zıplıyorum bu sefer. Yerde yön değişince tuşların yönü de mantıken değişiyormuş. İşime yaradı herhalde. Burada kutu olma ihtimali yok diye düşünüyorum. Çünkü yukarı çekince yukarı çıkıyor her şey. Yukarı yapışık bir kutu olma ihtimali yok diye düşünüyorum. Benim kutum büyük ihtimalle. Bu açılıp kapanıp duruyor. Tam kapanınca kutu aşağı düşer mantıken. Daha böyle biraz açılır açılmaz yetişmeliyim. Şimdi yetiştim zaten. O kutu oradan sonra aşağı düşse de sikime yaramaz zaten. İyi, Allah'tan ölmedik, merdivenden düştük diye. Bu biraz yukarıda olduğu için aslında şey yapabiliriz böyle. Bu aşağı vallahi oldu lan. Niye düşünemedim ki ben bunu ya? Az önce kutuda yaptım yani bunu. Şimdi sonra yukarı basacağız.
Ha. Değmeden yaparsak o ivmeyle biraz daha ileri gider. Yavaşlar, sonra geri gider. Tamam. Seni gördüm. Bu ne oğlum? Hay zamanlamanı sikeyim ya. Şu arada durduk. Çok güzel. Şuradan zıplayıp buraya gelsek. Aşağımızda ip var. Şimdi zıpladık. Hadi. Vallahi oldu. Çok iyi. Yavaş yavaş indik. Lastiğin sağ tarafına inmek gerekiyormuş. Düz devam. Düşeceğiz birden mi basacağız? İyi. Durmadan sirkülasyon bu. Arkadan ses de geliyor zaten. Hallettim lan. Aceleyle birkaç kere bastım da. İyi yırttım Allah'tan. Yaptım gibi. Tam şurada dursam. Çok iyi be. Has siktir, burada devam mı ediyordu bu? Çok iyi ya, hallettik. Ne yapacağız lan burada?
Aşağı düşerken yana bakacağız.
2 hours later.
Çok iyi. İşte bu. Evet, Limbo'yu bitirdik. Yarım saattir şu şeyle uğraşıyorum. Amına koduğum şeyi süresini yani artık hesaplamaya çalışmaya çalışıyorum. Tık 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 dediğinde mi atlayayım, tık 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 hızlı söyleyince mi atlayayım falan filan derken en sonunda başardık. Vaa, aşağı düşüyor. Öldük mü? Ne oldu? Taklalar açıyoruz. Büyük ihtimal kalkacağız da. İyi sürüklendik yani. İyi yaşıyor. Hadi kalkacaksan kalk lan. Gözlerini açtı. Tamam. Kesin kardeşini bulacağız. Şimdi. O ağır çekim aldıysa daha burada devam ettirmez. Vallahi bulduk. Belki de sevgilisi ya. Ben hani kardeş diye sağda solda kardeşini bulmaya çalışıyor diye öğrendim hep. Belki de sevgilisi, nereden biliyor? Kavuşmalarını görseydik ya. Neyse arkadaşlar. Sinirleneceğim. O kadar çabaladık. Bir görüşme, karşılaşmalarını görsek güzel olurdu. Ona şu an sinirlendim. Bu videonun burada sonuna gelelim. Beni beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmesiniz beğenmemeyi, yazarım hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Yeah.